Bu seneki Migros kabakları arkadaşlar. Çorba kabağı. Bunun çok güzel çorbası oluyor. Bu şekilde. Evet, sarımsak kabağının minyatürü. Bu şekilde sarımsak kabağı. Çeşitleri bayağı bir mevcut. Alabelesi, karpuz şeklinde olanı.
Tamam.
Şöyle bal kabağı. Evet, bu çok güzel anne. Bakın kabak çeşitlerinde bu sene kesip de satıyorlar. Normalde keserek sattıklarını görmemiştim. Bu şekilde fiyatları. Şunların şekline bakın. Şu bilgi vereyim. Bunların çoğu günsüz koparıldığı için ben çok denedim. Atıyorum 10 tane alıyorsam 2 tanesi düzgün kuruyor. Diğer 9 tanesi çürüyor. Nedeni de bunların tamamen olgunlaşmadan koparıldığı için oluyor. Bilginiz olsun. Gerçekten Cadılar Bayramı geldiği için aşırı çeşit getirmişler. Şöyle göstereyim. Bu seneki fiyatlar da bunlar. Mini kabak 17,5 lira diyor ve mini kabaktan kastı şu küçükler. Bu midi kabak oluyor. Midi boy. Bu mini boy. Zaten bu şekilde de mini kabak yazıyor. Hemen ben size midileri de göstereyim.
Anne.
Aynen bu şekilde de
Bu şekilde.
midi kabak geçiyor. Midi kabak boyu da bir saniye. Bunun kabak farklı. Bu kilo ile satılıyor arkadaşlar. Hepsinin cinsi farklı.
Hepsinin cinsi
Burada 20 lira diyor tanesine. 19,75. Midi kabak da 19,75'miş. Bu şekilde gösterelim.
bu şekilde görüyorsunuz bütün kabaklar. Size bir şey göstereyim.
En güzeli.
En güzeli.
Bunların tatlısı çok güzel oluyor. Bunların çorbası çok güzel oluyor. Bunların yemeği güzel oluyor. Hepsinin farklı şekilleri var ve her türde tüketebilirsiniz bu kabakları.
Hem de patlıcanın oluyor.
Evet, şurada bir tane daha farklı bir cins gördüm. Evet, biraz daha. Bakın arkadaşlar, çok tatlılar, çok güzeller. Midi kabak şeklinde geçiyor.
Gerçekten renkleri çok güzel.